Gecenin ikinci maçında Onur Yapı ile Diyanet Gençlik karşı karşıya geldi. Kıran kırana geçen mücadeleyi e, Onur Yapı'nın son dakikada attığı golle beş dört kazanmayı bildi Onur Yapı. İkinci maçınızda e, ilk üç puanınızı aldınız Onur Yapı. E, yenilmeyen Diyanet Gençliği de yendiniz bu arada. E, ne söylemek istersiniz?
İyi maç oldu. Hocam tebrik ediyorum. <laughs> Centilmen bir maç oldu. Şey, tebrik ediyorum arkadaşlar, iyiydi yani. İyi bir maç oldu. Çok sağ olun.
Osman Hocam bugün sanki biraz e, gerginlik yoktu ama e, sahaya gerçek bir Diyanet Gençlik performansı göremedik. Rakip mi çok iyiydi? Sizde mi bir durgunluk vardı?
Hocam rakip benim yıllardır arkadaşlarım, abilerim.
Evet.
Evet, bugün yenilmez takımı yendikleri için tebrik ediyorum rakibi.
Evet. Evet.
Bugün diğer maçlara göre bugün hocam güzel maç oldu.
Bir çok güzel maç oldu.
Temiz maç oldu.
Dört dörtlük bir maç oldu.
Ha, maç gitti geldi, gitti geldi.
Gitti geldi, evet.
Yani gel ikinci yarı toparladık hocam.
İlk yarı çok kötüydünüz. İkinci yarı biraz toparladınız. Tabii elektrikler kesildi. Onun da biraz etkisi oldu.
Bunun da bir şey var.
Oyuncular soğudu. Ee, Nizam abi ayrı bir parantez açalım. Ee, Nizam abi bugün Onur Yapı kazandıysa e, en büyük pay Nizam abinindi. Sen ne söylemek istersin Nizam abi?
Ben de arkadaşlarıma ve teşekkür ederim. Rakibi de tebrik ederim. Rakip de arkadaşımız orada.
Biz de iki takımı tebrik ediyoruz. Önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz.
Bu Ahmet hocam, abim hocam. Burada bir şey söyle.
Evet, tanıştık.
Abi bu turnuva hakkında bir şey.
Ha, Adem Hocam, sen ne söylemek istersin?
Hocam, hocam. Ahmet hocam hocam.
Ahmet Hocam.
Ben ilk defa geldim.
Evet, hoş geldiniz.
Bu yenildiğimiz arkadaşlar benim cemaatim olduğu için ben fazla asılmadım yani.
Ha, ondan.
Şimdi hepsi
Tamam.
Ondan da
Tamam.
cemaatimiz ayıp olur.
Olmaz.
Ha, biz arkadaşların
sağ olsun.
Yoksa namaza mı gelmezler yenersin?
Sağ olsun.
sıkıntı olabilir. Her gün de sıkıntı olabilir. Çünkü Cuma'da baktım göremedim. <laughs> Dolayısıyla e, arkadaşlarımın arasında ben de olduğum için cemaatimle beraber burada.
Sağ olsun hocam.
Şunu ayrıca kutluyorum. E, kendi cem
Önümüzdeki maçlarda Ahmet Hocam tekrar görmek istiyoruz sizi.
Tabii tabii şimdi bir defa yeniliyoruz ki işin tadı e, gelsin.
Evet.
Hep habire yendiğimiz zaman bize olmuyor.
E, haftaya olur inşallah. Ama yani Diyanet Gençlik Ligi favorilerinden, favorilerinden evet.
Tabii biz e, şeye renk, renk katıyoruz turnuvaya arkadaşlarla beraber e, her tarafta olmaya çalışıyoruz.
Renk katıyor, evet. Önemli olan e, centilmenlik.
Biz arkadaşların
İki takım da çok centilmence oynadı. Biz iki takımı da tebrik ederiz. Önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz.
arkadaşların biz gönüllerine talip.
Ama Emine hocam tebrik ediyorum adamı.
Gönüllerine girdik mi mesele yok.
Yıllardır hocam ilk defa yeniyorlar. Turnuvada yeniyorlar.
<laughs> O yüzden önemi var bugünün, değil mi?
Hayır. Ha, tek